ChatGPT'ye gelelim. Her konuda bilgi sunduğu gibi ChatGPT yatırımcılara da şirket analizleri, finansal oran hesaplamaları ve piyasa trendleri hakkında detaylı bilgiler sunabiliyor. Ayrıca kullanıcıların yatırım stratejileri oluşturmasına ve bu stratejiyi mesaj yazarak veya sesli yapay zeka asistanları ile konuşarak oluşturmasına yardımcı oluyor. Aslında burada çok demoya gerek yok ama merak ettim, bakalım kendisine neler yaptırabileceğiz. ChatGPT ana sayfasına gittiğimiz zaman görebiliyoruz. Burada arama fonksiyonları, detaylı, derin araştırma yaptırabiliyoruz. Ama ben şu anda Tesla hisselerinin mevcut durumunu analiz et diyerek başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi doğrudan web'e baktı ve Tesla hisseleri hakkında bize güncel bir analiz oluşturdu. Burada da tamamen bir finansal enstrüman gibi analiz araçları yok ama ChatGPT'ye soru sorarak bir hisse hakkında farklı bilgiler alabiliyoruz. Burada benim ChatGPT kullanırken özellikle kullanmayı tercih ettiğim şeylerden biri GPT'ler. Bu GPT'ler özelleştirilmiş araçlar oluyor. Belli bilgi bankalarına ve sistem promptlarına erişimleri oluyor. Bu sayede aslında daha iyi bilgiler sunabiliyorlar. Mesela ChatGPT GPT'lerine baktığımız zaman burada özellikle hisse, kripto, analiz, yatırım gibi araçları kullanabileceğimiz ve 600 binden fazla konuşmaya şu ana kadar ev sahipliği yapmış bu GPT üzerinden konuşma başlatmak istiyorum. Mesela bugün markette neler oldu diye doğrudan bana sunulan promptlardan birini seçtiğim zaman bana detaylı bir market analizi verebiliyor. Ve bu şekilde kendi içerisinde gördüğünüz gibi grafikler bile oluşturabilen bir analiz tablosuyla karşı karşıyayız. Bunu normal bir konuşmada ürettirmek için belki çok fazla promptlar denememiz gerekiyor. Ama böyle finans için özelleştirilmiş araçları kullandığımız zaman daha detaylı olarak görebiliyoruz. Şimdi bunu Türkçe olarak yap diyorum ve Türkçe şekilde bize aynı analizi verebiliyor. Normalde benim ilk promptum Türkçe olmasına rağmen İngilizce cevap vermesinin sebebi muhtemelen bir sistem promptuydu. Aynı şekilde Türkçe diye kesinlikle açık bir şekilde belirttiğim zaman Türkçe detaylı analizi görebiliyorum. Ama burada gördüğünüz gibi bazı kısıtlamalar olabiliyor. Türkçe versiyonunda grafikleri göremedim. O nedenle burada hangi GPT'lerin hangi dilde daha iyi etkileşim verdiğini de test ederek görmek gerekiyor. Temel olarak ChatGPT'nin finansal analiz, yatırım odaklı işlevleri konusunda bir analiz yapacak olursak avantajlarına bakınca doğal dil işleme yeteneği olması, geniş bilgi yelpazesi ve kişiselleştirebilir yanıtlar üretmesi burada güzel bir avantaj olarak sayılabilir. Dezavantajlarına bakacak olursak gerçek zamanlı veri eksikliği var ama webde arama, custom GPT ve derin araştırma fonksiyonlarıyla bu biraz olsun aşılabiliyor. Finansal tavsiye almak yerine genel bilgi edinmek açısından daha verimli diyebiliriz.